Peki şimdi yavaş yavaş programın sonuna gelsin, süreyi açtık. Ben Ahmet'ten bir ek süre aldım. Şimdi aktif siyasi yürüttüğünüz siyaset kimliğine baktığınız zaman şimdi muhalif bir yapınız var.
Evet.
Şimdi belediye meclislerinde baktığımız zaman sorularınız var. Aslında birçok kişiden de belki de sormadı ya da bizim duymadığımız belgelerle sorular soruyorsunuz.
Evet.
Belgelerle konuşuyorsunuz.
Evet.
Şöyle baktığımızda da bu muhaliflik kimliğinizin yanında belediye meclisi CHP Grup Başkan Vekili Sayın Tuncay Yılmaz'ın belediyenin yaptıklarından mesela bu da iyi olmuş ya dediği şeyler yok mu?
Var tabii ki.
Söylüyorsunuz zaten ama.
Tabii ki teşekkür ediyoruz. Bunda yürekten söylüyorum.
Evet.
Mesela
Leblebi TV ekranlarında yayınlanan Bulut Demir'le Başkanlar Konuşuyor programına konuk olan CHP Belediye Meclis Üyesi ve Grup Başkan Vekili Tuncay Yılmaz, Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın'ın yaptığı ve beğendiği projeleri dile getirdi.
Refakatçi misafirhanesi yaptı Çorum Belediyesi. Müthiş bir uygulama. Yani Çorum Belediye Başkanımıza ve bu projeyi hazırlayan, hayata geçiren, akleden ve uygulayan herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Yani köyden gelmiş hastası var, kalacak yeri yok, yol yordan bilmiyor. Hemen Erol Olçok'un karşısında gidiyor ücretsiz olarak Çorum Belediyesi'nin misafirhanesinde.
Evet, orada konaklıyor.
Çok beğendiğimiz bir proje. Mecliste de alkışladık. Efendime söyleyeyim, işte mor taksi uygulaması değil mi efendim? Engelli vatandaşlarımızın çok rahat kullanabileceği ticari bir faaliyet.
Evet.
İşte son dönemde uygulanan mesela yine çok beğendiğim hasta nakil aracı. Efendim Erol Olçok'tan hastamız taburcu oldu. Yolculukta yapamayacak durumda ama evine gitmesi gerekiyor.
Evet.
Çorum Belediyesi'nin bu aracıyla bir alo diyorsunuz, hastaneden alıyor ücretsiz, Bulut Bey alıyor, evine kadar götürüyor. Bunun gibi çok beğendiğim iyi uygulamaları da var. Bunlar için de Sayın Başkan'a, ekibine sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bu tip projelerin çoğalması için bu muhalefetleri de yapıyoruz efendim.